Evet arkadaşlar. Yoruldum. Burada bir abimiz var. Güzel bir mekan yapmış yolun kenarında. Gelen giden işte burada oturup dinleniyor, çayını içiyor. Ben de geldim işte bir çay aldım. Valla çayın dibi kaldı. Ta içeceğim çayın dibi kaldı. Eyvallah. İşte böyle dinleneyim. Şu an dinleniyorum. Arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Burada abimiz güzel bir şey yapmış. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi öyle oturduk. Dinleniyorum. Şimdi bu abimizin yerini göstereceğim size. Şöyle bir yer yapmış kendine. Evet, burada da şey pilav satıyorlar. Güzel. Evet. Reisim. Gel. Şimdi bu da abimiz bize mekan sahibi. Evet. Gülsuyun delikanlılarındandır. Tamam mı? Nasılsın abim?
Me- Merhaba efendim.
İyisin.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasılsın? İyisin. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İdare ediyoruz, çalışıyoruz.
Burada neler satıyorsun sen? Bir izah et.
Ekmek parası. Köfte var.
Evet.
Semaverde çay var.
Evet.
Organik yumurta satıyoruz.
Evet.
Süt satıyoruz.
Evet.
Pilav var.
Evet.
Ee, torba kömür var.
Tamam.
Mangal kömürü var.
Tamam.
Adak da bulunur.
Hah, adak da yapıyorsun.
Evet efendim.
Evet. Şöyle bir dolaşalım seninle. Gel. Benim aynı zamanda can dostum. Tamam mı? Ee, bir gün çok yorulmuşum. Dağdan indim aşağıya. Geldim. Cüzdanı da evde bırakmıştım. Geldim baktım bu da buraya koymuş arabaya şu lastiğin oraya. Dedim ki Kardeş dedim, ben cüzdanımı getirmemişim. Bana bir çay verir misin? Ya abi ne demek, senin canın sağ olsun dedi. İki bardak çay yapıştırdı. Hiç sormadım sen nerede, hangi mahallede oturuyorsun, nerede oturuyorsun. Sonra dün bir geldim, konuştuk falan. Valla ben Gülsün ya, ben de Gülsü'ndeyim de. <laughs> Biz Gülsü'nün çocuklarıyız. <laughs> Canım abim. Yalnız bir tane arkadaş var, şoför mü neyse bilmiyorum ama gözü çok fena. Evet geliyor, o da geliyor.
Sen şurandan sonra şoför arkadaşı.
Evet abi.
<laughs> Kaç para baba borcumuz?
Altı, altı çay.
Ben üç tane içtim.
on beş lira tamam. Sen herkes iki tane içti. Öyle.
Evet. Ne memleket neresi senin kardeşim?
Bereket versin.
Bereketini bul baba. Memleket neresi? Güzel bir soru. Aksaray.
Aksaray.
Aynen.
Niğde Aksaray.
Aynen öyle.
Ha.
Niğde'yle bizim alakamız yok ama. Ben hiç askerde bile Niğdeliyim demedim. Bir ton sopa yedim anasını satayım demedim.
Ha. Ben Aksaray'ın seksen altıda haritasını yaptım.
Heh.
Hal hazır aplikasyon parselasyonunu yaptım. Tamam mı? Genç Osman köyünden tut.
Heh.
Tamam mı? Hasan Bey Dağı'na kadar oraları böyle o zaten o bataklar mataklar şimdi kurumuş. Ee, adamlar ev mev yapmışlar. Stadyum, stadyum yapmışlar oraya. Sanayi manayı yapmışlar oraya. Çok güzel olmuş gerçi.
Aynen.
Ee, biz oranın haritasını yaptık. E, halihazır aplikasyon, parselasyon. Tabii oradaki Kürtler vardı. Dağlılar biliyorsun. Ha, oradaki Kürt dağlılar çok felakettir. O e, e, bir tane pavyoncu vardı. İsmi Hasan'dı. Kürt Hasan.
Bilmiyorum vallahi. Ben ne kadar
Bir, bir ay başı bir ay başı herkes memlekete gitti. Ben kaldım. Yolum uzak. Van'dayım ben. Buradan ta Van'a gideceğim. Van'dan tekrar geleceğim. Üç gün için. Dedim olmaz dedim. Otelde kalıyorum. Hasan'ın oraya gittim. Dedim bir oturalım. Ha, bekar adamız o zaman. Adam o zaman altı kişiydik. Bize yirmi iki bin lira para çıkarttı. Ulan nedir lan oğlum bu? İki tane kola içmişiz. Ya burası pavyon kardeş dedi. Sen Kürt Hasan'ın yerine geldi dedim. Seni Kürt Hasan'ı <laughs> affedersin.
anasını sikeyim Hasan'ım dedim lan. Ben de Kürdüm ibne değil.
Dedim ben de Vanlıyım lan yavşak.
<laughs> Bizim